Börekli fırın makarna altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yirmi beş dakika. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında on beş dakika. Malzemeler: üç adet hazır yufka, bir paket spagetti fırın makarna, altı su bardağı su, yarım su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, altıda bir demet maydanoz, bir yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı tereyağı. Beşamel sosu için üç yemek kaşığı un, üç su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, dörtte bir çay kaşığı rendelenmiş muskat cevizi, üç yemek kaşığı tereyağı. Pişirme önerisi: Böreğinizin daha kalın ve kuru olmasını arzu ederseniz, kalan yufka parçalarını küçük parçalar halinde koparttıktan sonra beşamel soslu makarna ile harmanlayıp kullanabilirsiniz. Yemeğin yapımı: altı su bardağı suyu derin bir tencerede bir yemek kaşığı tuz ilavesiyle kaynatın. Bir spagetti fırın makarnayı kaynar suda damak tadınıza göre sekiz on dakika kadar haşlayın. Beşamel sosu hazırlamak için bir tencerede üç yemek kaşığı tereyağını eritin. Yağ eridikten sonra üç yemek kaşığı unu ekleyin ve hızlıca karıştırarak renk alıp kokusu çıkana kadar kavurun. Ardından üç su bardağı sütü azar azar dökün ve hızlıca karıştırın. Yaklaşık iki dakika sonra bir tatlı kaşığı tuzu ve sosa aroma vermesi için dörtte bir çay kaşığı rendelenmiş muskat cevizini ekleyin. iki dakika kadar orta ateşte karıştırarak kaynattığınız sosu haşlayıp fazla suyunu süzdüğünüz bir paket spagetti fırın makarna ile harmanlayın. Bir fırın tepsisini bir yemek kaşığı tereyağı ile yağlayın. üç adet yufkayı üst üste açarak mutfak tezgahının üzerine alın. Fırın tepsisini yufkaların üzerine alın ve yufkaları tepsiden biraz daha geniş olacak şekilde kesin. Kestiğiniz yufkaların yarısını tepsinin altına döşeyin. Yufkaların üzerine beşamel soslu makarnaların yarısını aktarın ve tepsiye yayın. Üzerine yarım su bardağı rendelenmiş kaşar peynirini serpiştirin. Altıda bir demet maydanozu yaprak yaprak olmak üzere makarnanın üzerine koyun. Kalan beşamel soslu fırın makarnayı da ilave edip tepsiye yayın. Beşamel soslu makarna katının üzerine kalan yufkalar ile aralarını ve üst katını iki yemek kaşığı tereyağı ile yağlayarak kaplayın. Böreği önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında on beş dakika üzeri kızarana kadar pişirin.
Ters çevirerek bir tabağa çıkartın ve dilimledikten sonra servis edin. Afiyet olsun.